Bir son dakika videosuyla daha karşınızdayım. Supercell yine yaptı Supercell'liğini. Ücretsiz bir ödüle bize layık gördü diyorum hocam. Bey pazarımı içerken bu videoyu da sizlere çekmek istiyorum. Bütün detaylarına girmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum. Yarın YouTube'da canlı yayında olacağım. Evet, özlediniz biliyorum. Saat on birde yayını başlatacağım. Yayında iki farklı etkinliğimiz var. Gördüğünüz gibi boss savaşı şu anda oyuna tekrardan geldi. Aylar sonra diyorum. Bu boss savaşını öncelikle çılgın on altıya çıkaracağız. iki üç tane stratejik taktikler var. Onları izleyerek sizler de yayında benimle birlikte tamamlayabileceksiniz. Bu nedir abi? Profilinize girdiğinizde gördüğünüz gibi boss savaşı çılgın on altı yazması prestijli bir şey ve artık eskisinden çok daha değerli. Normalde her hafta bu boss savaşı gelirken artık sadece iki üç ayda bir gelmeye başladı. Yani bu fırsat trenini canlı yayında hep birlikte değerlendireceğiz Serin kitlesi ve ardından da bu arada tek hesaplaşmada sekiz yüz elli kupa üzerindeki bir karakterinizle birinci olduğunuz takdirde elmas kazandığınız bir etkinlik yapacağım. Yani en az bir karakteriniz sekiz yüz elli şimdiden hazırlayın diyorum. Ve şimdi gelelim isterseniz bugünkü asıl konumuz olan Supercell'in ücretsiz hediyesine. Arkadaşlar görüyorsunuz Supercell bunu bu arada tüm platformlarında yaptı. YouTube'da gördüm, Twitter'da gördüm, Instagram'da, her yerde. Evet, Instagram'da da paylaştılar. Göremediyseniz veya İngilizce ne diyor lan bu dediyseniz sizler için hemen bir Türkçe mealine göstermek istiyorum. Şurada Google çeviri dersek bize gayet yardımcı olacağını düşünüyorum. Brawl Stars dört saat önce yayınlanmış. Draco gitar çekilişi. Evet, Supercell ilk defa diyebileceğimiz bir şey mi emin değilim ama ilk defa böyle fiziksel bir hediye, hem de çok prestijli özel bir hediye, gitar abi ve şöyle gördüğünüz gibi Draco temalı, baya güzel bir şey. Draco çekilişi varmış. Buna nasıl katılacağımızı anlatmışlar. Adı da Flying beşmiş. E, katılımın kuralları varmış. Draco Force abone olun diyor. Yani hemen abone oluyoruz. Brawl Stars'a abone oluyorsun bir. Draco Force'a da abone oluyorsun iki.
Pink hafızada yedi yirmi dört.
Bunu da tamamladım hemen abi. Ve ardından bu gönderiyi beğenin. Beğenelim abi. Dur bir saniye. Bütün arkadaşlar <laughs> benimle birlikte tamamlayabilirsin şu anda. yirmi beş bin küsur oldu. Ve ardından Draco ile oynadığınız harika bir oyun videosu paylaşın. Ve açıklamaya hashtag olaraktan da bunları ekleyin diyor. Hashtag'in yanına hocam Süleyman Serin'i de ekleyin. Valla bu videodan görüp yapanlara söylüyorum bunu. Onlara da gidip yine ben yorumuna kalp atacağım. Artı olaraktan bir emoji memoji abone olup like atmaya çalışacağım. Bu ara bayağı bir yapıyorum bunu. Ve eğitim alanları da sayılır diyor. Yani sadece, sadece kupa maçında değil, eğitim alanında da yapabiliyorsunuz. Videomuzu on sekiz Ağustos'a kadar yükleyebilirmişiz. Tüm e, sosyal medyalarda paylaşmışlar. Draco gitarı, e, Draco ürün seti. Aa bak, gitarın yanında bir şey daha varmış. Ve sadece bir kazanan seçeceklermiş. Yani şöyle söyleyeyim size, inanılmaz değerli bir ödül. Yani paha biçilemez bir şey. Kazanamazsanız bile oyun videonuz bir Draco Force konserinde canlı olarak oynatılma Şansına sahip olacaksınız diyor. Yani Draco Force konserleri e, yapılıyormuş. Bu konserlerde bizim o videomuzda yayınlanabilirmiş. Yani ödül almayı tabii ki yeğleriz. Ve bunun için de arkadaşlar şartlar basitmiş aslında. Hepimiz tamam diyebiliriz. Zaten shortçu bir sürü arkadaşımız var. Abi gidin bir Draco oynadığınız şeyi yapın. Brawl Stars'ta Dragon e, Force'u etiketleyin. Ve sizler de bu ödülden faydalanın. Şimdi bir oyuna geçiyorum. Arkadaşlar oyuna devam etmeden önce küçük de bir duyuru yapmak istiyorum. Şu an Discord serverımızda açıklama kısmında katılım linki var. Bir çekiliş başlattım. elli T L ama bunu arttırarak devam etmeyi düşünüyorum. beş yüzü geçtiği takdirde katılımcı sayısı şu anda iki yüz yetmiş bir olmuş. Yani yarın saat yirmi bir sıfır sıfırda sonuçlanacak. O yüzden elinizi biraz çabuk tutun. Discord'umuza da katılın gelin. Coşturacağım buralar artık. Arkadaşlar bu oyun nedir lan? Nereden çıktı bu diyorsanız arkadaşlar Mobile Legends, bunun da yine indirme bağlantısını aşağıya bırakıyorum. Birlikte oynayabiliyoruz. Bana arkadaşlık vesaire de atabilirsiniz. Arada bir bunun videolarını atıyorum. Keyfi kader. Yani gündeki video olduğu zamanlar atıyorum. Dikkatinizi çekerim. Yani sadece bu oyunu atmıyorum hiçbir zaman. Ee, o yüzden sıkılmadığınızı da düşünüyorum. Bugün zaten efsane bir video geldi. Üstüne bu da böyle çerez niyetine akar diye düşünüyorum. Yine destek olmak için aşağıdan indirebilirsiniz oyunu benim kodumla birlikte diyorum ve şu çalıyı duvarı kırmaya başlıyorum kardeşim. Arkadaşlar oyunun mantığı çok basit. Zaten aynı bildiğiniz Brawl Stars'a benziyor. Birçok karakter mevcut oyunda ve bu karakterlerle birlikte rakibi yok etmeye çalışıyorsunuz. Burada gördüğünüz kuleleri var sırayla. Abi oyun zaten çok eski bir oyun ve hepiniz aşağı yukarı biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Acil bir şeydeki seviye olup şu artık şeyimi almak istiyorum. Yes, çok iyi oldu abi bu. Hemen hızlı bir şekilde girebilir miyiz? Kardeşim sen ne yapıyorsun? Kule altı fight'a mı giriyorsun ya? Bir nefes al be. Oğlum iki sıfır, iki bir şu an öndeler adamlar. Biraz tehlikeli işler olmaya başladı. Orta tarafa doğru yardım edebilirim. İki kişi burada zaten. Oha üst tarafa bak, ne oluyor lan? Oğlum geri çekil, geri çekil. Öldürecekler onu. Abi üstte onu Zilong gidiyor. Gidicisin kardeşim ama biraz nefes al. Geldim. Geldim kral. Üç kişi sana saldırıyorlar. Ananı satayım, dur bana geliyorlar. İmdat. <laughs> Dur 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 dur. Kardeşim biraz vurabilir miyim? Çok teşekkür ederim. Gayet güzel vurdum. Ama ne yapacağım? Adam o benim şeyi almasını istemiyorum ben bunun bu arada. Aldı mı? Aha. Zortladık. Hocam hızlıca doğup gelmem lazım. Bir saniye, bu iş böyle çok da hoş olmadı. Adamlar beş iki yaptı. Hadi gençler öldürebilirsiniz. Ufak da bir satmış olabilir miyim? Çok da emin değilim ama şu orta tarafa bayağı bir kişi zaten yığılmış. İyi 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 adamsınız adamsınız, yok etti bizimkiler. Zilong Reis üst tarafa mı gidiyorum abi? Hele bir de üst tarafa gidelim. iki seviye hala ben ya. Vallahi biraz ananı avradını beş seviye ne kardeşim? O, tutturamadı. Kötürüm seni. Ananı avradını dur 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 bir saniye. Bir saniye beyler. Beyler sakin olun. Ben burayı nasıl tutacağım tek başıma? Hocam şurada bir canı doldurabilir miyim? Birazcık hemen çalı içerisinde canımızı hızlı hızlı dolduralım. Tamam güzel.
Oğlum güzel güzel güzel. Tutabildiğim kadar tutayım en azından şurayı. Gayet iyi. Kuleyi almasın. Şu an tank olarak yapabileceğim maksimum hareket bu zaten. Onu çalabilir miyim lan? Vallahi çalabilirim. Bekleyin bir deneyelim abi. Şöyle güzel bir hareket. Dur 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 dur. Yılan yılan yılan. Görüyor musun yılanı? Ne oldu? Alamadın mı? Ananı avradını. Ananı avradını. Dur dur dur. Vallahi dur. Kral sen. <laughs> Ben ne yapıyorum ya? Oğlum var ya gaza geldim. Hadi beyler yaparsınız diyeceğim de sekize dört oldu ya. Hoppala. Güzel bir kill. Kardeşim saldırmaya devam. Beyler yardım. Help me help me help me. Oğlum bir comeback gelmez mi? Lan durun öleceksiniz salaklar. Allah'ım ya Rabbim, takım çok sıkıntı ya. Takım gerçekten çok sıkıntı. Teslim ol ya. Vallahi billahi var ya. Rakip de içimizden geçti bu arada. Sıralı mod gerçekten zormuş. Şu an bizim takım ne verecek bilmiyorum. Eğer yeşil yeşil olursa diyecektim ki kırmızı verdiler. Devam ediyoruz bu işkenceye o zaman. Hadi bakalım. Oy hocam neler oldu orada? Çok iyi bir comeback attık. Canım yok ama. Canım yok. Eyvah eyvah beyler. Lan ne yapıyorsunuz? Aha adamlar şeyden geliyor. Allah'ım Lord geldi. Lord'u tutun. Oğlum Lord'u kimse tutmuyor burada. Gerçekten mi takım? Abi. Help me. Kasa gidiyor. Lord kasayı alacak. Allah sizi var ya top etmesin. Olmasaydım gitmişti. Alt tarafa alıyorlar. Alt tarafa alıyorlar. Koş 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 onu da öldür. Koş öldür onu, kaçmasın o. Doğduğu zaman öldürebiliriz. Dur hemen ultim açık kalsın. Of bizimki öldürdü onu. Çok iyi oldu bu. Şu üst taraftaki koridoru al. Koş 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 koş. Abicim adamlar Lord'u katletmiş, içimizden geçiyor. Kardeşim ne yapacağız biz? İşimiz çok zor arkadaşlar. Yani bizimkiler pes etmedi ama yani çırpınıyoruz gibi şu anda. En azından abi şunu bir alalım ya. Tamam güzel. Almasınlar oğlum kuleleri. Şu lane'leri itin. Tamam şunu bastım bir tane. Canımızı dolduralım. Biraz seviye basılsa şu bizim takım arkadaşlarımız. Beyler yardım. Yani saldırsak keserler gibi. Yani ben kendimi feda edeceğim ama. Hadi işte bu. Oy! <laughs> Kardeşim mahvettik adamları. Geliyorum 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 geliyorum. Geldim. Selamun aleyküm. O da gitti. Hocam burayı paramparça ederek gidiyoruz. Çok güzel abi. Comeback atıyoruz lan. Çok iyiyiz. Yemin ederim efsane oynuyoruz şu anda. Adamları paramparça ettik. Bak bizim bosslar gidiyor. Çok iyiyiz abi. Toplan beyler. Toplan toplan toplan. Bizim kuleyi direkt almasınlar oğlum aradan yılan gibi gelip.
Oğlum niye kule altına giriyorsun ki ya? Yapma kral ya. Kule altı girdi. Saldır anasını satayım. Allah'ını sevdiklerim gir. Gir Allah'ını seveyim gir. Oğlum öleceğim dur. Hadi. Hadi işte bu. <laughs> Ölümsüzüm oğlum ben tekrar doğdum. Çok iyiyiz. Vur. Vur bitir anasını şu anda. Bitti bitti bitmedi zaten. Onu aldım en azından da. Abi yok aldırmıyor. Hadi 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 kasa gitti. Aldık. Yes. Bizim takıma da kızdım mızdım da iyi yapmışlar aslında ya saldırarak. Lord almaya gerek yokmuş abi. Çok temiz bir victory dedi. Allah'ım sıralı da vallahi winimizi çektik. Şu anda güzel bir devam et diyelim. altı nokta dokuz verdi. M V P neredeyse ben alıyormuş. on dört nokta üç alan varmış. Vallahi arkadaşlar güzel de bir oyun. Açıklama ve sabit mesajda bunun oynama, daha doğrusu indirme bağlantısı da mevcut. Şurada gördüğünüz gibi oyun içinden bana istek atmak için Lord Atom yirmi yedi veya I D'mi yazarak bulabilirsiniz. Arkadaş ekleme kısmından şu an için benden bugün bu kadar. Hoşça kalın ve bay bay.